Sıralı mezar diye düşünüyorum.
Sıralı mezarlık bulduk burada. Yaklaşık bir 17-18 tane yan yana küçük küçük. Hepsi de birer metre derinde, çok derinde de değiller. Nekropol alanı olabilir burası. Şu üstte bir tane büyük mezar bulduk. Hemen bunun bir 5 metre üstünde. Bir tane burada çıkmış bir tane kapak taşı var. Daha önce zaten burada bir tane şurada bir tane daha önce bir mezar açılmış. Yan yana sıralı mezarlar gözüküyor. Aklıma Orhaneli'deki yer geldi. Yan yana 14-15 civarı mezar vardı orada da. Aynı burası gibi bir yerde. Burası eskiden zaten yerleşim alanıymış. Buraya yakın yerlerde açılmış, daha önce açılmış yerler var. Geçen bir arkadaş burada bir tane şey bulmuş. Roma parası bulmuş. Biraz önce baktık ona. Küçük bir tek para bulmuş. Hemen zeminde çıkmış. Toprak altında bile değilmiş. Bu hala devam ediyor. 20'ye yakın değil mi hacı?
Aynen.
Demin ben saydım 16-17 tane saydım da ondan sonra da bir iki tane daha gösterdiler. 2 metre 2 metre genelde. Değil mi? Yo yo, çapları diyorum 2'ye 2 değil mi hep? Odaların hepsi 2'ye 2, 1,5'a 1,5 ufak ufak. 17-18 tane civarında var.
Geç şuraya abi. Mezarın çapını çiziyorum şu an.
Mezarlar bu şekilde.
Hep duvarlar demek ki birbirine bitişik.
Aynen. Yan yana.
Labirent şekli yapmışlar duvarını örüp.
Odalar bu şekilde aynı.
İstifini bozma, devam etsin. Hadi gidelim şeye doğru, arabaya doğru. Şimdi köpekler ayaklandı.